Herkese selam dostlarım, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber iki parmak kontrol ve hassasiyet ayarlarını vereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Abi öncelikle her zamanki gibi ayarlara girip kontrollere tıklıyoruz. Buradan özelleştir, en son üç parmağı mı? Aynen en son üç parmağı yapmıştık. Şimdi bunu uygulayalım. Tamam. Da oğlum bu niye bu kadar değişik lan? Bu bayağı değişik değil mi? Aynen, neyse sizler için bunu da yapmamız lazım. Şimdi öncelikle bir saniye ya. Bayağı karışıkmış, bunu ayarlamak biraz sıkıntı. Sıfırladım da yine aynı. Bir saniye. O zaman joystick'ten başlayalım biz yine. Arkadaşlar zaten joystick'i birçok videomda gösterdim. Bu şekilde hızlı git en üstte, joystick'i en alta bir şekilde götürüyoruz. Yani bu joystick kaybolana kadar tekrarlanacak. Bunu yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Sonra siz hemen son videoyu sonuna çekip kodu aldı, kodu alıp yaptıktan sonra siz diyorsun ki ya bunu buraya koymuş, ben bunu oynayamam. Tabii ben onu koymam, oraya koymamın bir sebebi var. Onu da hesap edip öyle yapın. Ee, sonuna kadar izlerseniz ben anlatacağım, bunu buraya falan çekmeyin diyeceğim. Çünkü siz bunu oradan çekerseniz e, bu size bir engel olabilir. Şimdi çantayı da en sola götürelim. Şunlar böyle olsun. Her zamanki gibi zaten. Bu biraz daha seri olmamızı sağlıyor zaten. Bir saniye, şunu da buraya koyalım. Tam yerleşti aynen. Bu sefer bunları buraya koyacağız arkadaşlar. Çünkü iki parmak oynuyoruz. Ee, biraz daha mermi değiştirmeyi falan biraz daha bu kadar yakına getireceğiz. Çok büyüdü lan sanki. Tamamdır, bu kadar iyi. Şu, şu bunlar da üst üste gelecek zaten. Tam eşit oldu mu ki? Bir saniye. Şunu zaten ben kullanmıyorum. Siz kullanıyorsanız onu yine alabilirsiniz. Lan hadi gel bir küçülteyim ben. Yok dediğim. Tamam. Orada bir yerde dur artık. Bir saniye. Oğlum şu silahı nereye koyacağımı şaşırdım ya. İki parmak yani hemen. Bu arada arkadaşlar sol taraf. Bakın sol tarafta oynayın. Sağ tarafı şuraya mı koyalım acaba? Dur bakalım, olmazsa zaten yine yerini değiştiririz. Şunlar üst üste birazcık daha sağa gelmek daha mantıklı olacaktır. Tamam. Burası gayet yerine oturdu bence.
Aynen. Şunda zaten yeri burası. Ama biraz yukarıda gibi. Bir saniye, onu da ayarlayacağım ben. Şunları buraya getir. Yeri oldu bence ya. Aynen, şunu da buraya getirsek tamamdır. Tam ayarlamam lazım. Tamamdır bence. Burası da bu kadar. Ama dur bir dakika. Şunu aslında başka bir ayar da çekebilirim. Gerek yok ya bence. Bu zaten arabadan çık butonunu her zaman ben üç parmakla dört parmakta hepsini de buraya koyuyorum. iki parmakla da burada öneriyorum zaten. Onun yerini falan değiştirmeyin. Orada alışın, çok daha hızlı ve seri olacaksınız. Bunu birazcık daha aşağı indirmekte fayda var aslında. Bir saniye, şu şekilde aslında daha mantıklı. Güzel yani, burada yeri güzel. Benim arkadaşlar bu arada baktığım şeylere e, defalarca bakıyorum. Bunun sebebi daha iyi yerler almak için. Zaten şu sağa ve sola eğilmeyi de her zaman sağda kullanıyoruz. İki parmakta, üç parmak veya dört parmakta da olsa sağ her zaman daha iyi. En başta sola koyuyorum ama biz sağda kullanacağız. Aslında şunu birazcık daha yukarı kaldırsak daha mantıklı olacak çünkü. Bu arada arkadaşlar o kadar emek veriyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmanızı gerçekten unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi bir saniye şunları bir ayarlayayım yine. Bence oldu ya. Ama bu silahı nereye koyacağımı bulamadım bir türlü var ya. Aslında sağ tarafı bilmiyorum ki. Sağ tarafı aslında kullanmayız, şu şekilde üste getirsek ama bu üstte olsun arkadaşlar. Bu e, sabit hareket etmiyor. Bakın şu sabit hareket etmiyor. Siz silah sıkarken çok daha rahat yapabileceksiniz. Zaten sağ taraftan da e, eğiminizi sağ taraftan da alabileceksiniz. Tamamdır burası da. Şu an bir göz gezdiriyorum da pek bir şey görmüyorum ya. Ben, bir şey kalmadı bence. Aynen. Burası bitti. Ben buranın e, kodunu vereyim. Arkadaşlar bu arada kodun süresi geçiyor. Geçti yani, yorumlarda belirtin, ben size hay hay veririm yani, hiç şey yapmayın, çekinmeden yorumlara yazmayı unutmayın veya çekeceğim başka videolar falan varsa da yorumlarda belirtin, çekerim. Şimdi ise arkadaşlar bakın iki parmak. Yani çok oynamadığım için pek alışkanlık gelmiyor ama bayağı düzenli oldu iki parmak yani. Gerçekten bakın.
Gayet güzel yani. Hassasiyet de tam budur arkadaşlar. Arkamı dönerken falan deniyorum. Tam dönüyorum yani. Jiroskop kapalı şu an. Hassasiyet ayarı da güzel. Şimdi hassasiyet ayarını da göstereceğim. Hassasiyet ayarı tam buna göre. Evet, bende jiroskop açık ama şu an kapalı. Bakın şu şöyle olacak. Ben yine bunları göstereyim. Siz düşüp veya buraya alt e, düşürüp veya yükseltmek sizin elinizde. Orayı değiştir, burayı değiştirebilirsiniz ama kontrol ayarını değiştirmeyin. Ben burayı yine göstereyim. Bunu da zaten kodunu vereceğim. Bakın kamera hassasiyeti yüz elli. Üçgene nişan kırk. Dürbün süze altmış. Beşene nişan kırk. Zaten bunlarla pek işimiz yok ama yani beşene oynuyorsanız tabii ki de bunu ayarlayacaksınız. Ben genellikle beşene oynamadığım için pek ilgilenmiyorum aslında, açıkçası pek oynamıyorum. Bakın o lazeri değiştirebilirsiniz. O sizin elinizde. Dediğim gibi bu hassasiyet ayarlarını kendi kafanıza göre değiştirebilirsiniz. İşte burada ateş etme hassasiyeti var. Bu ise jiroskop zaten. Jiroskop kullanıyorsanız bunları kullanın. Zaten jiroskop kullanmıyorsanız kap-, e, sizde kapalı olacağı için jiroskop etkilemez. Evet, jiroskop hassasiyeti gelir ama kullanamazsınız. Kullanmazsınız zaten. Gördüğünüz gibi jiroskopsuz şu an döndüm. Yani gayet de güzeldi. Yani hassasiyet ayarı tam iki parmağa göre. Bunda kodunu bu şekilde vereyim. Niye vermedi? Ha, budur. Bunun da kodu burada arkadaşlar. Zaten bu kodların genellikle süresi geçiyor. Siz dediğim gibi yorumlarda belirtin. Ben size hiç çekinmeden yorum, yani kodu tekrardan atarım. Neyse gençler, bir dahaki yorumumuzda görüşmek üzere. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.